Hayırlar fethola, şerler defola, münkirler mat, münafıklar berbat ola. Müminler şad ola, gönüller mesrur, sırlar mestur ola. Adana'nın Karaşehir'e mamur ola. Erhak, Muhammed Ali yardımcımız ola, gözcümüz ola, bekçimiz ola. Ulaşa, erişe, saklıya, bekliye, gözlüye, gözete. Her gönülde bir murat vardır, murat ehlinin muradını vere. Fakire kastedenin boyundan Ali Zülfüqar eksik olmaya. Küfrünküre, nalet Yezid'e, rahmet mümine. Pirimiz, Üstadımız Hünkar Hacı Bektaşi Veli. Balım Sultan, Pir Sultan, Hubyar Sultan, Ali Baba Sultan, Güvenci Abdal Sultan, Abdal Musa Sultan, cümle sultanlar mühim ve destgirimiz ola. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, kırkların, ricayı gayb erenlerinin, Kutbul Aktab efendilerimizin alileri, safa nazarları üzerimize hazır ve nazır ola. Sureti haktan görünen, münkür, münafıkın şerrinden, salus mekrinden emin ve hıfzı himaye eyle ya Rabbi. Allah, erenler, devletimizin, milletimizin sözünü üstün, kılıcını keskin eyle ya Rabbi. Havada, karada, deryada, sahrada nöbet bekleyen ehli iman din kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Cümle hasretleri kavuştu, kasevetleri savuştu ya Rabbi. İki cihanda kurttuğumuzdan emin, umduğumuza nail eyle ya Rabbi.
Allah Allah.
Bir divanda utandırma ya Rabbi. Ruzu mahşerde de yandırma ya Rabbi. Dünyada melalet, ahirette delalet gösterme ya Rabbi. Dünyada uran, ahiret liman nasip eyle ya Rabbi. Destimiz deman ola, küfrümüz iman ola, yardımcımız 12 imam ola. 12 imam katarından, kırklar didarından, peygamber şefaatinden cümlemizi de mahrum koyma ya Rabbi.
Allah Allah.
Ok atan okuna tutula, kuyu kazan kuyusuna düşe, dil uzatanın dili kuruya. Ettim idi buldum, attım idi tutuldum, kazdım idi düştüm dedi ya Rabbi. Cümlemize de gençlikte ölüm, kocalıkta zulüm verme ya Rabbi. Dert verip derman aratma ya Rabbi. Cümlemizi de çilesi dolmuş kullardan eyle ya Rabbi. Dertlilerimize derman, gönüllerimize iman, hastalarımıza şifa, borçlarımıza edalar ihsan eyle ya Rabbi. Gökten hayırlı rahmet, yerden hayırlı bereketleri ihsan eyle ya Rabbi. Namerde muhtaç eyleme ya Rabbi. Dualarımızı dergah izzetinde kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Bizleri zümre-i naci ve güruh-ü salihiden eyle ya Rabbi.
Ruzu mahşer günü Livayı tam sancağının dibinden cümlemizi de mahrum koyma ya Rabbi. Ya Rabbi bir saati bir saat eden, bir saati bin saat eden, Uhud'da Muhammed'in canına yeten, Yusuf'u kuyudan gölden, Fazlı'yı boştan, Eyüp'ü çileden, Mansur'u dardan, Halil İbrahim'i nardan, Musa Aleyhisselam'ı Firavun'un şerrinden kurtaran Allah. Cümlemizi de darda, bunda, zorda koyma ya Rabbi.
Allah Allah.
Ya Rabbi şeytanın şerrinden, Deccal'ın fitnesinden, zalimin zulmünden, mazlumun ahından, kabir azabından, cehennemin narından, salgın hastalıklardan, açlıktan, susuzluktan, yelden, selden, ateşten, zelzeleden, görünü görünmez beladan, güç yetmez, takat yetişmez, akla hayale gelmez musibetlerden cümlemizi de lütfunla esirgeyip muhafaza eyle ya Rabbi. Son nefesimizde iman, Kur'an ile göçmek nasip eyle ya Rabbi.
Allah Allah.
Ya Rabbi Hakk'a yakın olan mümin Müslüm kulların, duası müstecep olan canların, Halep'te üzülen Seyit Nesimi'nin, Bağdat'ta asılan Dar-ı Mansur'un, darı divanı kabul olan mümin Müslüm kulların yüzüsü hürmeti hak için, Hak Teala İriza'nın hanımının, cümle ocaktan geçmişlerin kabrini cennetül meva, sualini ehsan eyle. Allah azaplar varsa affeyleye, cümle günahlarını bahşeyleye, rahmet ve mağfiret üzere iseler. Rahmetlerini, mağfiretlerini günden güne ziyade eyle ya Rabbi. Ya Rabbi yalnızlara yoldaş olan, çağırınca gelip ulaşan, bozatlı donlu, eli altın çövenli, başı yeşil kısmetli Hazreti Hızır'ın karanlığı hımında bulup içti abu hayatın, abu hayatı bulup içirenin yüzüsü hürmeti hakkı. Hak Teala cümle geçmiş mevtalarımızın da kabirlerini cennetül meva, suallerini ehsan eyleye. Azaplar varsa affeyleye, cümle günahlarını bahşeyleye, rahmet ve mağfiret üzere iseler. Rahmetlerini, mağfiretlerini günden güne ziyade eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sana sonsuz hamdü senalar olsun ki bizleri sana kul, Habibi Muhammed Mustafa'ya ümmet, veli ve vasi olan Ali el Mürteza'ya talip soyuna taraf kıldın ya Rabbi. Alemlere rahmet olarak yarattığın Muhammed Mustafa'nın masumu pak olduğuna şehadet ettiğin Ehli Beyt'in yüzü suyu hürmetine rahmetini bizlerden esirgeme ya Rabbi.
Allah Allah.
Gönderdiğin merhametin sonsuzluğuna sığınarak kul beşerdir hata işler, sultan olan da bağışlar niyetiyle gözümüzü dara çektik, sana yalvarıyor. Sen evvelsin, ahirsin, zahirsin, batınsın. Dua edenin duasını kabul edersin. Bizim dualarımızı da dergah izzetinde kabul ve makbul eyle ya Rabbi.
Hayırların fethi için Allah, şerlerin defi için Allah, cümle günahlarımızın affı için Allah. Dil bizden, nefes Hazreti Hünkar Efendimiz'den, şefaat Muhammed'den, Kerem Ali'den, kabul Allah'tan ola, vaktimizin hayrı gele hayırlı kapılar açıla. Nur-u Nebi, Kerem İmam Ali, Gülbengi Muhammed Edemi bir Kerem Evliya, gerçek erenler demine gerçeğe. Mümine yani, dar çekenler didar.